Resimleri koymuştum ben.
Evet, şimdi eski Rum evlerin mahallesinin içerisine girdik. Böyle bir yol devam ediyor. Yerleşim yerleri böyleymiş eski tarihlerde. Evlerin şimdiki içlerinde şeyler bile çıkmış ya. Ağaçlar maaşlar çıkmış ama nar ağacı ama bakın narlar da var üzerinde. Ne güzel.
Bak, bütün evler böyle dubleksmiş, iki kat.
Şuraya bak. Evet.
Arada tahta kirişlerin olduğu oyukları görüyor musun?
Evet.
Tahtalar yanınca duvar öyle kalmış. Veya yıkılınca. Bak, tahta yerleri hep çalmışlar.
He. Evet evet. Çalmışlar herhalde değil mi?
Şey, kapının kirişi.
Kiriş.
Hep sökmüşler. Hepsini sökmüşler. Bak.
Niye öyle yapmışlar ya?
Evler söküp yakmışlar abi.
He.
Söküp yakmışlar.
Bizimkiler değil mi?
Evet. Bir tane ağaç kalmadı.
Başka kim? Bizi başka kim yapacak? Yazık ya. Hiç kıymetini bilmiyoruz.
Hepsini söküp.
Tarihin kıymetini bilmiyoruz ya.
Tüm evlerin bak pencerenin üzerindeki kirişleri çalmışlar.
Fakat burada manzara da harikaymış değil mi? Burada oturanlar böyle aşağıya olduğu gibi harika manzarası varmış.
Tabii. Bak yukarıda kilise var. Kiliseye çıkalım. Gel.
Evet, kiliseye kadar mola.